Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. İnanılmaz rekabetler etkinliği oyuna geldi. Oyun çöktü. Neler neler yaşandı. İnanılmaz şeyler yaşandı. Resmi veya konsept fark etmez arkadaşlar. Bütün bilgilendirme, detaylar videolarına otuz bir beğeni geçtiğinizde bilgilendirme videoları devam ediyor. Her bölümde de bunu başarıyorsunuz arkadaşlar ama yine de bir kontrol edin bakalım otuz bir beğeniyi geçebilmişsiniz mi? Ve arkadaşlar geçebilmişken de eğer geçebildiysek de geçemediysek de yardırın. Geçebilmişken de bir B, iki B, üç B, dört B demeden like'ları yardırın. Bu bölümde vereceğim bilgiler gerçekten çok özel ve çok önemli, ilginç bilgiler vereceğiz. Etkinliğin temel bir akışı yok. Yani şunu şunu yaparsanız şu reytingde oyuncuyu bedavaya alırsınız diye bir akış yok. Her şey olabilir etkinlikte. İnanılmaz şeyler olabilir. Eğer fifa mobile oynuyorsanız ve bu kanala abone değilseniz arkadaşlar yüz doksan bin beş yüz aboneye geçtik ve yardırmaya devam ediyoruz. Abone olmayanlar abone olsun. Yakında iki yüz bin olacağız inşallah. Bir ara iki yüz bin oluruz. Her neyse arkadaşlar, ben etkinliği anlatmaya başlıyorum. Bakalım nasıl bir etkinlik. Şimdi arkadaşlar ana sayfaya gelelim ve etkinlik görmüş olduğunuz gibi burada. Hemen arkadaşlar önce bir etkinlikteki paket açılımımıza geçelim. Evet, etkinliğimizdeki paket kısmına geldik. Bilgilendirmeden önce arkadaşlar bakalım paket nasıl olacak. İlk bir paket açalım dedik ve pakete kadar yirmi beş puan biriktirdik ve yirmi beş puanlık bir paket açacağız. Her gün ortalama iki tane bu paketten açabiliyoruz arkadaşlar. Yani her gün ortalama iki tane inanılmaz coins kasma şansı yakalıyoruz. Gerçekten müthiş bir olay bence. doksan sekiz artı çıkarmak istiyorum. Zaten iki tane doksan altı, iki tane doksan yedi var. Gerisi böyle doksan sekiz ve üzeri. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Serie A'dan açacağım. Ve toplamda arkadaşlar yüzde otuz iki ihtimalle doksan altı doksan yedi, daha yüksek ihtimalle doksan sekizin üzerinde ihtimalimiz var. Ama tabii ki de coins istemiyoruz. doksan sekiz artı her zaman çok daha iyidir. İnşallah doksan sekiz ve üzeri çıkartırım. Çünkü kadro kurma görevleri için de önemli. Birazdan vereceğim bilgiler için çok önemli doksan sekiz artı çıkarmamız. Ama fark etmez artık, ilk paketin günahı olmaz. Coins gelmesin ama. Bastık bakalım ne geliyor etkinlikten. İlk paketten coins geldi abi. Coins geldi. yüzde yirmi dokuz şanstan coins çıkardım arkadaşlar. Moralim çok bozuk arkadaşlar şu anda. Hiçbir şey demek istemiyorum. Vallahi coins geldi. Gerçekten inanılmaz moralim bozuldu. Şöyle doksan sekizlik Serie A olarak bakacağım arkadaşlar. Programı seçeceğim mesela. Etkinlik tam geleli bir buçuk saat olmuş. Ve bayağıdır arkadaşlar. Benim yayınımın da altı buçukuncu saati. Ve etkinlik geleli bir buçuk saat olmuş. Bakıyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz. Serie A oyuncuları ne kadarmış? doksan sekiz yani herhangi bir Serie A oyuncusu. Lig olarak bakıyoruz. Serie A diyoruz ve arkadaşlar yani gerçekten fiyat gayet güzel bir fiyatları var arkadaşlar. yirmi milyon, on milyon bile iyi arkadaşlar. Çok basit bir şekilde açabiliyoruz çünkü. on milyon yazalım bakalım çıkacak. Bunlar yavaştan bayağı hızlı bir düşüş yaşayacak ama yani şu anda beş milyon üzerine coins kasıyormuşuz arkadaşlar. Onu anlayabildim. Ama doksan yedilikler falan mesela doksan yedilik çok daha ucuzdur mesela.
Evet, yani beş buçukun da altında. Daha altında tabii ki de. Arkadaşlar gördüğünüz abuk subuk şanssızlıklar yaşadık ama daha çok paket açacağız. Daha fazla paket açacağız. O yüzden şimdilik sıkıntı yapmıyorum. Ve ben zaten bir ufak bir karar değişikliğine gitmiş olabilirim. Farklı bir şeyler de yapabilirim. Bunu da sizlere söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi öncelikle her yeri anlatayım. İlk başta sol tarafta, ana kısmın sol tarafında reklamlar var. Buradaki reklamları her gün üç tane izleyin kesin. on iki rekabet puanı her gün. Çünkü totalde kaç rekabet puanı alacağımızı göstereceğiz. Ama öncesinde buradaki bütün reklamları izleyin. Sonra burada günlük görevler geliyor. Hemen arkadaşlar görevler kısmımıza gelelim. Burada normal görevlerimiz var. Ve buradaki bütün günlük görevleri oynayın arkadaşlar. iki beceri oyunu oynayacaksınız. elli tane gol atacaksınız. Birkaç karşı atak oynayacaksınız. Gerçekten çok basit. Zaten bunları her gün yaptığınızda haftalık olarak da neredeyse görevler tamamlanılmaya başlanıyor. Burada arkadaşlar rekabetler görev moduna katılıyor. Yani challenge kısmına katılıyor. Onu da sizlere göstereceğim arkadaşlar. Rekabetler biletinden de her hafta zaten bir ödül alıyoruz. Haftalık görevlerin tamamını da kazanmak için dediğim gibi günlük görevler zaten yirmi beş Division Rivals maçı. Günlük de zaten biraz kazanmamız gerekiyor. dört yüz gol at. Günlük zaten elli gol atmamız lazım. Haftada bu üç yüz elli gol yapıyor. Biraz da fazladan gol atınca haftalık görevler tamamlanıyor. Ve üç lig turnuvası zaten haftada en az altı lig turnuvasına katılıyorsunuzdur arkadaşlar. üç tanesine de katılırsınız. Birlikteyseniz katılırsınız. Hepsini tamamlayınca da doksan üç artı garantiye bir rekabet oyuncusu veriyor arkadaşlar. Ve buradan bile yüz dört gen bile çıkma şansı var. üç hafta boyunca olacak bu. üçte bir, yani üç pakette belki bir tanesi inanılmaz şanslı olur. En azından bir yüz gen falan çıkar. Gerçekten bayağı bir işinize yarayabilir ve bu paketleri üç kere açacağız. Gerçekten bu güzel olabilir. Bu görevlerin hepsini yapıyoruz arkadaşlar. Kesinlikle etkinliğin normal etkinliği yok. Yani normal beceri oyunu yok. Buradaki görevlerin hepsini tamamlayacağız. Yani hepsini tamamlamadan en yüksek ödülü beklemeyin. Çok şanslıysanız alırsınız çünkü etkinlik şansa bağlı. Ama hepsini tamamlayın yani çok da zor değil zaten. Ben hatta şuradaki şu Allah'ı şey görevi de alayım hemen. Ve şimdi arkadaşlar ana sayfaya hemen geldik ve Rivalries'e girdik. Devam ediyoruz arkadaşlar. Görev modu da burada. Challenge kısmı da burada. En sağ üstte on sekiz saat sonra açılacak. Orada da ekstra ödüller olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Sağ üstte görev modunda da oynayın arkadaşlar. Oranın da haftalık görevleri var. Onları da tamamlayın. Burada FIFA Points ve Cevher'le ilgili, FIFA Points paketleri ile ilgili görmüş olduğunuz gibi paketler var. Ve gayet güzel paketler var arkadaşlar. beş yüz FIFA Points'e doksan üç artı. Sonrasında bin Cevher'e doksan üç artı. Sonrasında da doksan altı artı garantili dokuz yüz FIFA Points'e falan paketler var. İlginç yani, alınabilir ama tabii ki de cevher harcamak istiyorsanız illa. Şimdi burada günlük giriş haftasını görüyoruz. Günlük giriş haftasında her hafta bu şekilde gelecek arkadaşlar ve toplamda yedi gün boyunca alıyoruz. yedinci gün yine böyle bir şans var. Yani her yedi günde bir hem haftalık görevlerden doksan üç artı garanti alıyoruz, hem buradan alıyoruz. Yani bayağı bir oyun bize aslında ödül veriyor, oyuncu veriyor arkadaşlar. Aynı zamanda şimdi buraya geldi. Şimdi arkadaşlar görevleri tamamlıyoruz ya, burada görmüş olduğunuz gibi puanlar birikiyor. Ne kadar toplamda puan biriktiriyoruz bu kadar görev yaptığımızda, hemen onun da görseline geçelim. O kadar karışık etkinlik dedik, o kadar şeyler söyledik, bir sürü şey söyledik arkadaşlar. Etkinliğin şu basitliğine bakın, hiçbir hesaplama yok. Etkinlikte sadece Total bir Challenge moduyla beraber arkadaşlar, yani Challenge modunu oynayarak Totalde challenge moduyla beraber toplamda yirmi bir günde bin iki yüz elli iki puan biriktiriyoruz. Oradaki paketleri harcayabileceğimiz bin iki yüz elli iki puan biriktiriyoruz. Burada da arkadaşlar mesela yüz sekizlik oyuncuyu kaç cevher alıyoruz, yüz yediyi nasıl bedava alabiliyoruz vesaire onlar gözüküyordu. Ama bu free to play, yani bedava alabileceğimiz ödülü hesaplamak imkansız. Çünkü şansa bağlı, çok fazla şansa bağlı olay var. Ve burada diyor ki arkadaşlar, aşağıda da bize şey yazmış. Hangi pakete harcamanız gerekiyor bu şeyleri, bu puanları, onun size bilgisini vereyim demiş ve arkadaşlar bilgisini vermiş. Demiş ki eğer top beş ligi harcayın demiş bir kere ve demiş ki arkadaş eğer coinsiniz varsa demiş, eğer gerisini tamamlayabilecek coinsiniz varsa, yani yüz sekizlik oyuncunun bütün görevlerini yapabilecek kadar coinsiniz varsa iki yüz elli puanlık yüz iki artı garanti ödüllü paketi açın ve garanti yüz iki artı çıksın. Buralardan coinslerinizi kasın demiş. beş tane bu paketten açabiliyoruz çünkü hala ben beş tane açabiliyorum. Bir tane yirmi beş puan harcamama rağmen yine de bin iki yüz ellinin üzerine çıkacak galiba. Hemen bir tekrardan bakayım. Ben artık bu paketten dört tane açabiliyorum. beş tane değil dört tane bundan açarım. Gerisini de tekrardan buradan açarım. Seçtiğiniz lig fark etmez arkadaşlar. Olmadı açtığınız ligden iyi bir oyuncu çıkarsa mesela ve lazım değilse size o oyuncuyu satarsınız, yerine pazardan istediğinizi alırsınız. Zaten yüz dörtlük oyuncuların örnek veriyorum değeri hemen hemen birbirine yakın olur. En ucuzu zaten arkadaşlar, en ucuzu kadro kurma görevlerinde kullanılan oyuncular olur. O yüzden de çıkardığınız oyuncu değerliyse kadro kurma görevi için en ucuzunu alırsınız. Şimdi buradaki paketler arasında coinsiniz yetiyorsa demiş iki yüz elli puanlığı açın demiş. Çünkü on tane yirmi beş puanlık açarsanız mesela bana geldiği gibi beş yüz bin coins de gelebilir. Ya da arkadaşlar buradaki doksan altılık oyuncular, doksan yedilik, doksan sekizlik oyuncular gerçekten fiyatı ucuz olacak. Ama ve buradan baktığımızda yüzün üzerinde oyuncu çıkma şansı yüzde on filan. Ve yüz ikinin üzerinde çıkma şansı yüzde üç dört filan. Yani gerçekten aşırı şanslı olmanız lazım. Yine ben buraya da görmüş olduğunuz gibi zaten üç dört paket saklayacağım. Hatta ona yakın dokuz sekiz paket filan buradan açacağım bu paketten ama geriye kalan paketlerin dördünü buradan açacağım. Ve garanti benim dört tane yüz iki artı paketim olacak. Ve burada da çok şanslı olursam güzel olur benim için. Gerisini de pazardan tamamlarım. Ekstra fazladan yüz dört gen oyuncu çıkartırsam mesela arkadaşlar yüz dört genlik oyuncuyu satarım. Pazardan en ucuz yüz ikilik oyuncuyu alırım kadro kurma görevi için ve yüz dörtlük oyuncuyu belki de iki katı kâra fiyatına satabilirim arkadaşlar. Öyle bir şeyler yapabilirim. Diğer ülkelere bence hiç girmeyin arkadaşlar. Süper güç olsaydı belki o hesapta süper güçte belki girerdik ama girmeyin. Ama çoğunuzda biliyorum üç yüz yetmiş altı milyon coins yok ya da böyle elli milyonun üzerinde, otuz milyonun üzerinde coinsleriniz olmadığı için, yani birazcık da şansınız yaver gitmesi açısından canınız istiyorsa, yani yine aslında arkadaşlar bu paketten beş tane açarak coinsleri kasıp kadro kurma görevleri tamamlanılabilir aslında. Çünkü yüz iki artı garanti. Buraya gitmek mi daha mantıklı, ora mı? Onun kararını kendiniz vereceksiniz. Ben dediğim gibi yapacağım sanırım. Yine de daha canlı yayınlarda karar veririz arkadaşlar ama ben dediğim gibi yapacağım sanırım. dört tane iki yüz elli puanlık açacağım. Gerisini de öbür türlü yedi tane filan da buradan kaldı artık arkadaşlar. yedi tane filan da buradan açarım artık. Bir tane iki yüz elli puanlık kaçtı. Ama arkadaşlar artık buradan açacağım yedi tane de nasıl olacak bilmiyorum. Bayağı bir paket biriktireceğim ama biriktirip açacağım.
Ultimate rekabetlere de gelelim arkadaşlar. Burada zaten kadro kurma görevlerimiz var. Ve arkadaşlar gerçekten ikon oyuncu almak da burayla alakalı. Yani ikon oyuncuyu da bedava alıyoruz aslında. Ama bu görevleri yapabilirsek, yani birazcık coins harcamamız gerekecek. Zaten coins'in karşılığını buradan aldığımız yüz sekiz yüz yedi gen oyunculardan alacağız. Bunlar yüz sekiz yüz yedi gen oyuncular fiyatı yüksek olacak. Yani yüz dört genlik oyuncunun bir tanesine göre, yani üç tanesine göre yüz sekizlik oyuncu tabii ki pahalı olur arkadaşlar. yüz ikilik üç tane oyuncuya göre yüz sekizlik tabii ki daha pahalı olur. Ona göre zaten bunların fiyatları pazarda belirlenir arkadaşlar. Ve yüz sekiz genlik oyuncuyu zaten alca-, alıp satabiliriz. Sonrasında coins'imiz geri de gelir. Ekstra hatta coins de kasmış oluruz. Hem de buradaki görevleri yaptığımız için ikon alırız. Yani elinizde arkadaşlar o coins'leri birazcık coins olsun elinizde. Yani birazcık oyuncularınızı falan satın. Ayarlayın bir şekilde. Sonrasında arkadaşlar geri tekrardan alırsınız. Bu yüz sekizlik oyuncu alana kadar yapın. Hem ikon görevi dolar arkadaşlar. İkon görevi için buradaki görevleri yaparsınız. Hem buradan puan biriktirip yüz sekiz oyuncuyu alırsınız. Ya da yüz yedi alırsınız en kötü, sonra satarsınız. Ama bence sabırlı bekleyin. Yani acele etmeyin. Alacağınız oyuncu konusunda sabırlı bekleyin. Bence bu paketleri de biriktirin. Hatta biz yayınlarda açarız. Bundesliga, La Liga, Serie A paketlerini falan buradaki puanları toplayın. Her gün görev yapın. Aceleniz yok. Sadece günlük görevleri günlük olarak, haftalık görevleri de kaçırmadan haftalık olarak tamamlamanız gerekiyor. Günlük görevleri de tamamen tamamlamanız gerekiyor arkadaşlar. Önemli aşamalara da geldiğimizde zaten etkinlikte zor bir yer yok. Sadece olay şansa bağlı olduğu için neyi bedava alabileceğimizi hesaplayamıyoruz çünkü imkansız. O yüzden karışık gözüküyor. Aslında karışık değil. Şu anda mesela siz izlerken anlamadığınız kısım olabilir. Ama o anlamadığınız kısım neden var? Çünkü etkinlik şansa bağlı olduğu için. Ve arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi rekabetler biletinden üç ödül alırsak burada yine bir paket açıyoruz. Burada da biraz doksan üç artı bayağı önce çıkıyor ve doksan üç artı paketlerde şanslı olursanız sizin için bayağı iyi olur. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben artık ikon bir kaleci alacağım. Ve ben buradan elli puanı kesin yaparım. En kötü coins'le yaparım arkadaşlar görevleri. Ve buradaki görmüş olduğunuz, örnek veriyorum, Petr Cech'i ben kesinlikle almayı düşünüyorum arkadaşlar. Onu da belirteyim. Ve buradan da ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyeceğiz. Şurada nadir parça var. Nadir parça bana çok lazım. Nadir parçam çok az var. Ve arkadaşlar biz bin iki yüz elli puan harcayabiliyoruz. Yani buraya kadar gelebiliyoruz bedava. Ama burada çok önemli. Çünkü yüz iki artı garantili paket veriyor arkadaşlar. Bize ekstradan iki yüz elli puan vermiş oluyor. Hem de biz cevher mesela e, örnek veriyorum arkadaşlar. iki yüz elli puan ne kadar olduğuna bir bakalım. Arkadaşlar rekabetler puanı gerçekten çok pahalı. altı bin iki yüz elli cevhere yüz puan alıyoruz. Yani iki yüz elli puan almak için arkadaşlar bayağı bir puan harcamamız lazım. Yani arkadaşlar on üç bin beş yüz cevher üstüne bir de altı bin iki yüz elli de aslında üç bin yüz yirmi beş gibi yapıyor ama yani neredeyse yirmi bin cevher civarında bir cevher harcamamız lazım orası için ve yirmi bin cevhere ama sadece iki yüz elli rekabet puanı almıyoruz. Aynı zamanda iki yüz elli rekabet puanını harcayıp yüz iki artı oyuncu açıyoruz. Harcadığımız için bir de orası da ilerliyor. Bir de yüz iki daha. Yani iki tane yüz iki artı oyuncu almış oluyoruz. yirmi bin cevhere. yirmi bin cevhere iki tane yüz iki artı oyuncu değer mi? Eğer senin yirmi milyondan fazla coins kasmanı sağlayacaksa değer. iki tane yüz iki artı oyuncu, yani bilmiyorum yani yüz iki artı oyuncular şu anda ne kadar mesela. Bir bakalım. Örnek veriyorum şu Saka ne kadarmış. Bir bakalım arkadaşlar. Şu anda tabii ki de arkadaşlar çok daha pahalıdır. Yani şu anda tabii ki de düşecek arkadaşlar fiyatlar. Çünkü herkes açabiliyor olacak.
Ama bunun tanesi mesela örnek veriyorum arkadaşlar. Şu an yirmi dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin yazarsam çıkıyor mu? Çıkıyordur diye düşünüyorum. Evet çıkıyor. yirmi sekize var, yirmi altıya var. Şu an yirmi altı milyon. Mesela şu anda iki tane yüz iki artı birazcık şanslıysan bir tane yüz dört bile çıksa tek başına yirmi bin cevhere bir oyuncuyla yirmi altı milyon kaçma şansın var. Ve iki oyuncu veriyor sana yüz iki artı. yüz ikilikler falan ne kadar artık orasına da bakmayacağım ama o paketten mesela şu an kar etme şansım var. Ben o anda da belki kar etme şansı düşünürsem yirmi bin cevherim de olacak benim büyük bir ihtimalle. Çünkü V I P bonusum yükseliyor. FIFA Points teklifleri yenileniyor. bin beş yüz FIFA Points'e yine cevher alacağım. Bir de V I P bonusundan on bin cevher gelecek arkadaşlar bana on güne falan öyle bir şeyler gelecek. İlginç olaylar olacak o konuyla alakalı da ona da beraber bakacağız. Rekabetler biletine de geldiğimizde arkadaşlar eğer para yatırmazsanız oyuna sadece böyle anormal ödüller almıyorsunuz yani. Ve ama yine de buradan da ödüllerin tamamını tamamlamanız gerekiyor tabii ki de arkadaşlar. Bu görevlerin de hepsini zaten yaptığınızda bunlar da gelecek. Bu arada he, oyunda göremediğiniz oyuncular arasında mesela Horn'u belki görememişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi Horn burada. Göremediğiniz daha oyuncu var arkadaşlar. Göremediğiniz oyuncular var. Göremediğiniz oyuncuların hepsinin yerini size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi oyunda nerede olduğunu bilmediğiniz oyuncuların yerlerini sizlere gösteriyorum, söylüyorum. Burada zaten ikonları görüyoruz sadece. Burada Charles Puyol üst düzey ikon, Inzaghi, Che. İkonlar arasında sadece üç tane ikonu görüyoruz burada. Ve mağazaya gelelim arkadaşlar. Mağazada başka ikon var mı diye bakalım arkadaşlar şu anda. Burada sadece Marcelo var bu arada. Guardiola ile Schweinsteiger'de görmüş olduğunuz gibi mağazada arkadaşlar. Ve mağazada başka ikon var mı? Yok arkadaşlar. Bir tane doksan sekiz, bir tane de yüz gen ikon var. Ve rekabetler etkinliği zaten bitti. Şimdi göremediğimiz şeylerin yerine hemen sizlere bakalım arkadaşlar. Bakalım göremediğimiz şeyler nerede? Arkadaşlar buraya girdiğimizde mesela Eusebio oyunda görünmüyor. Eusebio eğer oyunun hiçbir etkinlik kısmında göremiyorsanız ve Diseli de mesela görünmüyor. Şöyle söyleyeyim size arkadaşlar, bu Diseli ile Eusebio nereye gelecek? Nerede olacak? Hemen oyun içinde gösterelim arkadaşlar. Oyunda görünmeyen iki ikondan ikisi tam olarak arkadaşlar buraya gelecek. yüz doksan liralık teklife Diseli gelecek ve dört yüz yetmiş T L'lik teklife de Eusebio gelecek arkadaşlar. Oyunda şu anda göremediğiniz iki kart burada ve aynı zamanda da arkadaşlar diğer göremediğiniz üç kartın yerini de size göstereceğim arkadaşlar. Diğer görememiş olduğunuz kartlar da arkadaşlar Richarlison, Aouchiche ve Vertonghen arkadaşlar. Richarlison, Aouchiche ve Vertonghen de nereye gelecek onu da gösterelim hemen arkadaşlar. Onlar da tam olarak şu an mesela Marcelo'nun bulunduğu yere yüz dokuz yani Richarlison gelecek. Ve arkadaşlar yüz genlik bulunan oyuncunun yerine yüz genlik olan oyuncu gelecek. Zaten oyuncuların isimleri biraz garip. Ve yüz beş genlik oyuncu da burada Fabian Ruiz'in yerini alacak. Bir hafta sonra alır belki. Belki de tam etkinliğin ortası, yani on gün sonra filan alabilir. O şekilde gelecek arkadaşlar. Oyunda başka göremediğiniz oyuncu sanırım yok. Varsa da yorumlara yazın. Etkinlik zaten inanılmaz anlatılması gereken bir etkinlik değil ama paket bayağı açılabilir. Gerçekten inanılmaz paketler olacak bu etkinlikte. Benim de Nimo'da açtığım yayınlara gelin arkadaşlar. Bugün de gen yükseltme tarihi rekor kıracağız Nimo'da yayında. beşte mi açarım, altıda mı açarım, yedide mi açarım, bugün yayını kaçta açarım belli olmaz arkadaşlar.
Bugün yayını ben bir ara açacağım arkadaşlar. Hatta belki şeyde Avrupa Ligi kura çekimine de denk gelirse hem Galatasaray hem Fenerbahçe'nin kura çekimini de sizlerle birlikte canlı yayına denk gelirsek canlı yayında izleyebiliriz arkadaşlar. Gen yükseltme dünya rekoru yayınımızda beş, altı, yedi gibi açarız. Dün zaten hayvan gibi takip ettiniz, bildirim alırsınız yani. Nimo'yu kontrol edin arkadaşlar. Haydi bakalım, o zaman burada videomuzun sonuna geldik. Bilgilenemediğiniz, merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlara yazın. yirmi beş puanlık paketimi açalım, iki yüz ellilik mi diyorsanız, yani çok paket açmak istiyorsanız yirmi beş açın arkadaşlar. Çünkü on katı fazla paket açıyorsunuz. Yani gerçekten bayağı fark ediyor. elli tane paket açmış oluyorsunuz. Ama etkinlikleri tamamen oynayın. En önemlisi o. Ve bunun kararına da acele etmeyin arkadaşlar. Daha sonra karar verebilirsiniz. Puanlarınızı biriktirin. Görevlerinizi yapın arkadaşlar. Haydi bakalım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Umarım bilgilenebilmişsinizdir. En önemlisi arkadaşlar. Yorumlarda bunlarla hakkında yorum yapabilirsiniz. Tekrardan hoşçakalın. Görüşmek üzere. Ve arkadaşlar bay bay.